Balıkesir Posta T V izleyenleri, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bugün Balıkesir'de vatandaşlarla, Balıkesirli vatandaşlarla buluşacak. Yoğun bir kalabalığın olduğu e, mitingde biz de şimdi Posta T V ekibi olarak vatandaşlarla konuşacağız. Neler düşündüklerini size aktaracağız. Hemen evet, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener gelecek. Bugün Balıkesirli vatandaşlarla buluşacak. Ne düşünüyoruz?
Yani çok güzel gelmesi, çok sevindik geldiğine.
Buradasınız.
Evet, buradayız. Öğrenciyiz. Evet.
Öğrenci olarak. Siz?
Evet, ilk defa geldik. O yüzden e, meraktayız yani nasıl olacak bilmiyoruz.
Ne, neler olacak sizce?
Ya biz e,
Güzel olacak her şey ya.
Az kaldı seçim.
Az kaldı, evet.
Genç olarak ne görüyorsunuz?
Umut var bence. Her şey düzelebilir. Bir şeyler değişecek bu ülkede.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. O yüzden bugün mutluyuz. Heyecanla bekliyoruz.
Mitingimiz, o yüzden bir tık heyecanlıyız. Ee, okuldan çıkıp geldik. Merakla bekliyoruz Meral Hanım'ı. Öyle.
Peki genç olarak ne düşünüyorsunuz? Az bir zaman kaldı seçime.
Evet, çok kararsızız aslında bazı konularda. Çünkü her siyasetçinin doğru ve yanlış yönleri var hepimizin bildiği gibi. Ee, son dakikaya kadar tam benim bir kararım yok henüz şu an.
Siz?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Çok seviyoruz. Yani destekliyoruz. Umarım kazanır. Başka bir dileğimiz yok. on dört Mayıs'ta. Güle güle Erdoğan.
Aynı şekilde. Biz de destekliyoruz onu. on dört Mayıs'ta da gitmesini istiyoruz artık. Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.